Ülkemizdeki mal ve hizmet sağlama noktasında sağlayıcıların ve mal satıcıların paraya doyumu konusunda bir sınırsızlık var. Fakat hizmet ve kalite noktasında hiçbir çabaya şahit değiliz. Bir yetinmezlik var. Bankalarda bunu gördük. Sadece faizle yetinmiyorlar. İşletmeler mal sunuyorlar. Bir de servis bedeli alıyorlar. Yetinmiyorlar malı satmakla. Ve özel hastaneler de aynıydı. Sadece muayeneyle yetinmiyorlar. Başka başka ücretler. Buna özel okullar da katıldı maalesef. Eğitim gibi bir fonksiyonu icra eden özel okulun sadece eğitimden değil de başka kısımlardan para kazanması olayı tamamen ticarete döktü ve eğitimden uzaklaştık. Bunu her konuda yapıyorlar fakat özel okullara itiraz konusunda velilerde bir çekinme var. Yani çocuğum orada okuyor, dolayısıyla çocuğum dışlanır, çocuğumun başına bir iş gelir, eğitimi vermezler, çocuğum orada küçük düşer falan gibi endişelerle haklarını aramıyorlar. Halbuki bu hak arama küçük düşme değildir. Tam tersi onurunu korumadır. Sana yapılan saygısızlığa karşı bir cevap vermedir. Antalya'daki velinin bu duruşunu ben tebrik ediyorum bütün tüketiciler adına. Şimdi siz piyasada 1200 liraya satılan kitabı 11.800 liraya satmaya kalkarsanız ya bu edepsizliktir. Yani buna karşı durmak lazım. Parayı zaten eğitimden kazanıyorsun. Yani kitaptan, yemekten, servisten, kıyafetten. Yani bu ne? Gezilerden. Ne oluyor? Yani bir eğitim kurumu olmaktan çıkıyor, bir rezervasyon şirketi, bir ticari şirket, tatil şirketine dönüşüyor iş. Yani okullar bir organizasyon şirketi değildir. Okullar eğitim vermesi, eğitimde kendisini yükseltmesi gereken, çocuklara daha iyi eğitim vermesi gereken kurumlarken başka konulara çabalıyorlar ve işte çığırından çıkıyor. Yani olması gerekenin dışına çıkılıyor. Parayı kazanın ama yani gözünüz doysun. Biraz da hizmet konusunda lütfen böyle çabaların içerisine girin. Daha iyi eğitim vermek noktası çabaların içerisine girin. Daha fazla kitap satayım, daha fazla yemek satayım, servis satayım. Ya bu ne ya? Böyle böyle eğitim mi olur? Ben o velimizi hakikaten tebrik ediyorum. Diğer bütün velileri de çocuğunu başka okula almak pahasına da ya da çocuğun orada durması, mücadeleye alışması, çocuk böyle de yetişir. Yani bana böyle bir haksızlık yapıldı. Ailem bunu düzeltti. Hakkımızı mahkeme kanalıyla aldı. Asıl eğitim budur ve çocuğa bunu da aşılamak gerekir. O veliyi tebrik ediyorum.